Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okulumu tanıtacağım ama Minecraft'ta. Şimdi evet, dıştan baktığınızda böyle futbol sahası, basketbol sahası, voleybol sahası, güvenlik kulübesi, ondan sonra kantin. Bunları daha detaylı inceleyeceğiz. İlk öncelikle okula giriş yapalım. Ana kapımızdan gidiyoruz. Evet. Okulun giriş kısmı. Normalde burada madalyalar falan oluyor ama tabii oyunda onu koyamayacağım için şey. Burada nöbetçi kulübesi, nöbetçi yeri ve misafir bekleme salonu var. Üst katı çıkmadan önce müdür yardımcısının odasına giriyoruz. Müdür yardımcımızın odası böyle. Burada televizyon falan var. Rehberlik servisi. Bu odayı çok fazla gezemediğim için tahmini olarak yaptım. Panolar falan var. Resim atölyesi. Etrafı resimlerle dolu. Ortalık yuvarlak bir masa var. Burada böyle bir alan var. Çöp tenekesi. Spor odasına giriyoruz. Topların olduğu yerler var. Masalar var. Giyinme odası. Oturmalı yerler. Dolaplar falan. Kabinler var. Bu odalar öyle detay olsun diye. Burada sınıflar var. Mesela kendi sınıfıma girerek göstereyim. Bütün sınıflar aynı zaten. Bir tek 9. sınıflarda şu yükselti yok. O da hoca görsün diye olan bir yükselti. Sınıfı detaylı olarak oturma mesela. Benim görüş açım buradan. Evet. Hocamız burada oturuyor. Şimdi diğer odaları gezmeye başlayalım. Üst katlara falan çıkacağız. Buradaki bütün odaları gezdirdim mi bakalım. Evet. Burada rehberlik odası var. Burada santral var. Santrali boş bıraktım çünkü yani içi karışık. Sunucu falan var. Sunucuyu yapamayacağım için yani siyah blok da koyabilirdim. Orayı boş bıraktım yani. O kadar gerekli bir oda olmadığı için. Burada etüt sınıfı tarzı bir şey var. Diğer sınıflara göre biraz daha küçük. Burada cam mesela dışarıdan görünüyor ama gerçeğinde de öyle bu arada. İçeriden gözükmüyor. Yani dışarıdan görünüyor. Kafam karıştı. Dışarıdan gözükmüyor ama içeriden gözüküyor. Ve aynı şekilde ana kapıda da aynı sistem var. Normalde burada Türk bayrağı olarak ama oyunda o kadar detaylı yapmadığım için. Yani gerçeğinde de böyle önden gözüküyor, arkadan gözükmüyor falan tarzı bir şey. Şimdi hazırsanız üst kata geçiyoruz. Burayı göstermişim. Arşiv tarzı şeyler var. Bunlar kafaya göre yapılmış şeyler. Ne bileyim, ya da depo var. Hemen.
Depolar. Sonra tuvaletler var. Burada. Normal. Tuvaletlerin hepsini gezdirmeye gerek yok herhalde yani. Hepsi aynıdır. Şimdi detaylı olarak incelemesi buralar böyle. Personel odası. Buralarda personellerin oturduğu yerler var. Buzdolabı falan, mutfak tarzı. Müzik odası. Yani baktığınızda mesela şöyle detaylamalar falan var. Yani detayına bayağı bir bakarak yaptım. Arka planda böyle yerler var. Şimdi üst kata geçiyorum. Başka oda kalmadı zaten. Evet. Üst katta yine sınıflarımız var. Arşivimiz var bu şekilde. Burada yine aynı sınıflar. Nöbetçi öğretmenlerin oturması için oturaklar, sandalyeler vesaire var. Kütüphane. Kütüphane kısmımız. Buralarda bazen bilgisayar oluyor, bazen boş oluyor. Buraları öyle kaydettim. Burada işte kitap okumak için olan sandalyeler var. Burada odamız var. Ayrıyetten farklı bir oda. Arşiv yine aynı şekilde. Evet, şimdi test odası. Küçük, dolaplı malaplı bir oda. Ne bileyim. Fazladan öğrenci olan sınıflar oluyor mesela 9G sınıfı. Onun için ayrılmış bir alan. Öğretmenler odası. Burada ne muhabbetler dönüyordur acaba? Memur odası. Öyle. Hocaların takıldığı yerler. Müdür yardımcısının odası. Görüyorsunuz. Detaylaması falan var. 11G. Yine böyle bir sınıf. Müdür. Müdürün odası. Müdürün arka odası. Burası da boş görmediğim için. 10G sınıfı. Öyle yine bir etüt sınıfı tarzında yapılmış. Sonradan sınıfa çevrilmiş. Ya da farklı bir oda için yapılmış ama sonradan sınıfa çevrilmiş bir alanlar var. Evet, toplantı odasının arka tarafında da alan var. Burada toplantı için masa var. Altılı masa kırıldı. <laughs> Yine depo. Aynı şekilde. Ne bileyim tuvaletler var. Yani şimdi bir üst kata geçiyoruz. Burası da boş. Böyle bir alan var. Depo tarzı kullanılan bir alandır diye düşünüyorum. Şimdi konferans salonuna geçeceğim, Bodrum'a. Ondan sonra son olarak ve burada böyle bir detay da var. Gerçeğinde de olan. Çatıya çıkış alan.
Onu yaptım. Evet arkadaşlar, konferans salonuna gidiyoruz şimdi. Burada konferans salonunun burada sandalyeler var, öğrencilerin oturduğu yer ve burada da koltuklar var, öğretmenlerin oturduğu yer. Dışarı buradaki camlar da gözükmüyor. Arka kapı buradan gözüküyor. Burada hocaların sunum yaptığı ya da yarışmaların olduğu, gösterilerin yapıldığı, videoların izletildiği alan var. Burada arka tarafı var, boş oda. Evet, okulun içi bu kadar. Şimdi dışına geçiyoruz. Merdiven altta işletme var. Merdiven altı işletme. Şimdi okuldan çıkarım hazırsanız. Evet. Burada bisikletimiz var. Evet, burada şimdi videoyu durdurmam gerekiyor. Burada Yusuf Dülger yazan bu bisikletin sahibi bizim din hocası ve onun da YouTube'da kanalı var. Şarkı söylüyor, ilahi tarzı şeyler, şarkılar, dini şeyler. Onun kanalını da alta koyacağım. İsteyen abone olabilir. Evet, böyle küçük bir hatırlatmaydı. Şimdi videoya devam edebiliriz. Bir hocamızın bisikleti, voleybol sahası, basketbol sahası. Görüyorsunuz. Burada her gün öğrencilerin top oynadığı alanlar var. Burada acil çıkış. Şimdi çeşmeye doğru gidiyorum. Çeşmemiz var. Kantinin etrafı. Kantinin ana girişi. Ayrıyeten farklı bir girişi de var. Şimdi kantinin içi böyle. Ve görevlilerin olduğu yer. Ekmek falan satılıyor. Mutfak kısmı. Ondan sonra kafeterya kısmı olarak oturduğumuz alanlar var. Şimdi hazırsanız dışarı çıkalım. Burada bisikletlerin koyulduğu alan var. Bisiklet, motor, o tarz taşıtların koyulduğu alan var. Burada oturmak için şeylerimiz var. Bunları kıralım. Şimdi güvenlik kulübesinin içinde bir şey yok. Orayı çok detaya girmeye istemedim. Evet, arka bahçesine geçelim. Buraya giriş normalde yasak ama gördüğüm kadarına göre yaptım. Burada şurası ya da bu ikisinden biri bizim sınıf oluyor. Buradan dışarısı gözüktüğü için orayı yaptım. Ya da daha önceden çıkmış olduğum bir alan olarak bu kısmı yaptım. Arka çıkışlar, resim odası alan. Hepsi burada. Şimdi geçiyoruz farklı bir yere. Kantinin arka tarafı var. Buradan etrafı falan kapalı. Burada mesela gerçekte de olan bir detay var. Öyle. Bazı zamanlar çok detaya girdim, bazı zamanlar girmedim. Öyle karışık bir duygu işte. Evet arkadaşlar. Okulu yukarıdan kuş bakışı olarak da göstereyim.
Sonra yeni bir şey olursa onlara da bakarız. Okulun durumu böyle. Baktığınızda. Yani bence gayet güzel oldu. Burada Atatürk'ün olduğu alan var. Atatürk kafasının olduğu. Ana giriş, yan girişler. Mesela yan girişten hiç girmedik galiba. Oradan da gidelim. Bunları kapatıp açabiliyor. Arka kapıya çıkış. Ve evet. Bu videoluk bu kadardı. Devamı gelirse ikinci partını atarım. Daha yapmadığım yerler var. Belki Bodrum falan daha çok yükseltip daha birebir benzerini falan yapıp sonradan kanala atabilirim. Bekleyişte olan. O zaman bu videoluk bu kadardı. Bay bay.